OPAX Güvenlik Sistemleri tarafından hazırlanan eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere OPAX RP208CN alarm panelinde master şifresi değiştirme ve kullanıcı şifresi tanımlama işlemlerini göstereceğiz. Bu panelimizde toplamda 9 kullanıcı şifresi tanımlanabilmektedir. Ve master şifre 10. kullanıcı şifresi olarak da kullanılabilir. Master şifre değiştirme işlemi yıldız 5 1 2 3 4, master şifre default modunda 1 2 3 4'tür. 0 0 master şifre kullanıcı kodudur ve yeni şifre. OK yazısını gördüğünüzde değiştirme işlemi gerçekleştirilmiş olur. Birinci kullanıcı şifresi tanımlama işlemi yıldız 5 master şifre 1 yeni şifre. İkinci kullanıcı şifresi tanımlama işlemi yıldız 5 master şifre 2 yeni şifre. Üçüncü kullanıcı şifresi tanımlama işlemi yıldız 5 master şifre 3 yeni şifre. Dördüncü kullanıcı şifresi tanımlama işlemi yıldız 5 master şifre 4 yeni şifre. Beşinci kullanıcı şifresi tanımlama işlemi yıldız 5 master şifre 5 yeni şifre. Altıncı kullanıcı şifresi tanımlama işlemi yıldız 5 master şifre 6 yeni şifre. Yedinci kullanıcı şifresi tanımlama işlemi yıldız 5 master şifre 7 yeni şifre. 8. kullanıcı şifresi tanımlama işlemi yıldız 5 master şifre 8 yeni şifre. 9. kullanıcı şifresi tanımlama işlemi yıldız 5 master şifre 9 yeni şifre. Kullanıcı şifreleri tanımlama işlemi bu kadardır.